Uyan bir adam, uyan.
Ana, ooo, Yekta abi. Hoş geldin ya. Bu ne şeref, bu ne şeref. Of, içim geçmiş vallahi ya.
Bir canman bir şey aç. Oksijensizlikten zehirlendin. Bayıldın ihtimal be.
Of. Ya hayırdır? Açık ya işte kapı. Ana.
Hadi kalk, hadi işimiz var, hadi.
Ya ne işi ya? Bulduk ya işte savcının karnı ağrısını. Daha ne işi?
Bulduk da ne oldu? Kabuğu kaldırdık. Daha çok kanattık. Daha çok sinir yaptı bünyesine.
Ya arkadaş bu nasıl bir yaraymış ya? Yüz yıl oldu. Hala harlanıyor. Değil mi?
Benle değil, üvey babayla derdi. Ben davayı kazanınca bu annesinin evine gitmiş. İşte orada ev içi bir takım travmatik olaylar. Üvey baba şiddetine maruz kalmış.
Hmm, ondan yani.
Bu kadının yıllar içinde bana karşı gitgide köpürerek şiddetlenen nefretini söndürmem lazım. Böyle benimle uğraşmaktan vazgeçecek bir şey bulmam lazım ama ne?
Şimdi çiçek, çikolata bir şey al diyeceğim de kadın kısmı sever onları. Ama o yemez ki ya. Al.
Sert kabuğun altından küçük bir kız çocuğu çıktı. Ve de kızgın. Kabuğun altındaki görebilmemiz için bakmak lazım ki sakince pansuman yapabilelim ama nasıl, nasıl?
Ya tamam darlanma, darlanma. Ben bulurum onun babasını. Getir önüne atarım, parça pinçik etsin, içi soğusun savcının.
Baktım ben çoktan ölmüş adam.
Allah Allah, kurban oldum ya Rabbimi görüyor musun? Bizden önce davranmış ha. Ee, ne yapacağız şimdi?
Öz baba. Bitlis'teki. Katili hala kayıp. Bulsak getirsek bir güzel yargılasa belki içine soğuk rüzgarlar eser. Bu adamı bul Rafet. Celal Yardar. Özge'den al kalan bilgileri bir ara o bakmıştı. Ama fazla zamanı yok. Bak kadın yaftamı yazdı, boynuma astı, sandalyemi tekmeledi. Bir iki sallandım ama daha düşmedim.
Ee, nasıl olacak o iş? Koskoca savcı. Her taşın altına kafasını sokmuştur o. Ben nasıl bulacağım? Bir de İstanbul bile değil ya. Ta nere? Şuna bak. Boy boy laflar. Öyle kolay sanki. Sanki her şey böyle düğmeye basınca oluyor hemen. Şakadan.